Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan üniversiteler için çok önemli bir uyarı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan yaptığı açıklamalarda okullarda alınması gereken önlemlerin alınmadığını gördüklerini söyledi ve Profesör Doktor Ceyhan, kreşten tutun üniversiteler dahil hepsi böyle. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın da hep söylediği iki metreden daha yakın mesafeler güvenli değil. Ama elli kişilik bir sınıfta ya da üniversitede yüz elli iki yüz kişilik bir amfide sosyal mesafe sağlamanız mümkün değil. O zaman hiç değilse yapabildiğiniz kadar mesafe sağlayacaksınız. Çocukları diyoruz ki dokunarak oynamayın. Çocuğun onu yapmaması mümkün değil ama çocuklara maske takın dediğiniz zaman takıyor. Maske son derece önemli. Çocuklar zorunlu olan dönemler, saatler dışında mesela yemek yiyecekse, konuşacaksa çıkarabilir. Ama birkaç saat maskesiz durması çocuğu çok büyük bir riske atıyor. Unutmayalım ki bir sınıf düşünün yirmi kişi olsun, arada bir iki kişi e, eğer maskesini takmıyorsa o büyük bir risk oluşturuyor dedi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Ve üniversitelerde de yüz elli iki yüz kişilik bir amfide sosyal mesafeyi sağlamanız mümkün değil. Yani gerek üniversitede gerekse diğer okullarda önlemlerin alınmadığını görüyoruz dedi e, Profesör Doktor Mehmet Ceyhan yaptığı açıklamalarda. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.